Odaları Birliği Başkanı Sayın Ekrem Birsen'i kürsüye davet ediyorum.
Sayın Vali Yardımcılarım, Sayın Unicef Yetkilisi, Eskişehir'de hizmet veren kurumlarımızın değerli müdürleri, okul müdürlerimiz, oda başkanlarımız, çok kıymetli misafirler, değerli katılımcılar, hepinizi Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği'nin Yönetim Kurulu, Denetim Kurulu ve şahsım adına, adına saygı ve sevgiyle selamlıyorum. En değerli varlıklarımız olan geleceğimizin teminatı çocuklarımızın korunmaları, yetiştirilmeleri, eğitimlerini en iyi şekilde almaları ve sosyal sorumluluk bilincini kazanmaları en önemli, en değerli sorumluluğumuzdur. Çocuk işçi ülkemiz kanunlarına göre on dört yaşını bitirmiş, on beş yaşını doldurmamış ve ilk öğretimini tamamlamamış kişi olarak tanımlanmaktadır. Dünya Çalışma Örgütü İ L O'ya göre çocukları ve çocukların yaşamaktan alıkoyan potansiyellerini ve saygınlıklarını eksilten, fiziksel, zihinsel gelişmelerine zarar veren işlerde çalışmamaları tanımlanmaktadır. Çocuk işçiliğinin yaygın olmasının en temel nedeni yoksulluktur. Çocuklar aile bütçesine katkı sağlamak amacıyla çalışma hayatına itilmektedirler. Bir diğer önemli neden ülkenin eğitim olanaklarının sınırlı olmasıdır. Eğitimini almakta zorluk çeken ya da herhangi bir kademede eğitim, eğitimden kopan çocuklar ya çalışma yaşamına katılmakta ya da işsiz kalmaktadır. Son olarak hızlı nüfus artışı ve göç sorununu çocuk işçiliği nedenleri arasında sayabiliriz. Çocuk işçiliği dünyada olduğu gibi ülkemizin de en önemli bir gerçeğidir. Ülkemizde çocuk işçiliğiyle mücadelede esnaf ve sanatkarlarımız çok önemli bir görev üstlenmektedir. Aile kültürüyle şekillenen esnaf ve sanatkarlarımızda çocuk işçiliğine karşı çıraklık kavramı ortaya çıkmıştır.
Bir mesleğin geliş, gerektirdiği bilgi ve becerileri öğrenmek amacıyla usta kişilerin denetimi ve gözetiminde çalışan çocuğa çırak adı verilir. Ayrıca çıraklık kavramı çoğu iş kolu için gerekli kalifiye insan gücü yetiştirmede de etkili yollardan biri olarak görülmekte ve sosyal yaşantıda büyük önem taşımaktadır. Aileler çeşitli nedenlerle çocuklarının çalışmasına ihtiyaç duyduklarında en güvenilir ve doğru yöntem olarak çıraklık sistemi, sistemi karşılarına çıkmaktadır. Çocuk zorunlu eğitimini tamamlarken aynı zamanda usta ve esnaf ve sanatkarların yanında kayıt altına alınarak, sosyal güvenlik imkanları sağlanarak meslek öğrenmekte ve aile gelirlerine katkı sağlamaktadırlar. Bu çerçevede Eskişehir Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği'mizin üst kuruluşu olan Türkiye Esnaf ve Sanatkarlar Konfederasyonu ile Unicef İşbirliği iki bin on sekiz yılından bu yana başarılı bir şekilde yürütülen Çocuk Hakları ve İş İlkeleri programının yeni dönem çalışmalarına şehrimizi de dahil etmeleri memnuniyet vericidir. Proje kapsamında esnaf ve sanatkarlarımıza çıraklık sisteminin tanıtılması ve yaygınlaştırılması ve sistemin gereklilerinin arttırılmasını kapsayacak olan bu çalışmaları şehrimiz için çok önemli ve faydalı olacağına inanıyoruz. Bu çerçevede yapılacak olan çalışmalara ışık tutacak olan çalışmalarımıza katılacak, katılarak destek veren tüm katılımcılara şimdiden çok teşekkür ediyoruz. Çalıştay ve sonucunda ortaya çıkacak olan Eskişehir İl Eylem Planı ile öğrenci odaklı iş sağlığı güvenliği tedbirlerinin desteklenmesi, meslek eğitimine, meslek eğitiminin itibarını kazandırılması, öğrencilerin kapsayıcı ve güvenli ve kaliteli meslek eğitim alabilmeleri için önemli bir adım atacağımıza inanıyoruz. Bu, bu duygu ve düşüncelerle çalıştayımızın şehrimize, esnaf sanatkarımıza, çocuklarımıza hayırlara vesile olmasını diliyor. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Sayın Başkanımıza konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Unicef Sosyal Politika Sorumlusu Sayın Dilek Karagöz'ü konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Çok teşekkürler. Öncelikle hoş geldiniz ve hoş bulduk. Aslında sizler bizi ağırlıyorsunuz. E, Dilek Karagöz Küpeli ben, Unicef Türkiye Ofisi Çocuk Hakları İş İlkelerinin Desteklenmesi, Çocuk İşçiliğinin Önlenmesi Program Yöneticisi olarak görev yapıyorum. Ee, öncelikle Sayın Valimizi, Vali Yardımcılarımızı, ESOP Başkanımızı, Oda Başkanlarımızı, siz kıymetli katılımcıları, müdürlerimizi, temsilcilerimizi kurumumuz adına saygıyla selamlamak isterim. Bugün burada sizlerle sevgili meslektaşım e, Melih Akın, uzun zamandır ESOP Başkanımızın da ifade ettiği gibi çocuk işçiliğinin önlenmesi ve iş sisteminin doğru çalışması, istendik biçimde istihdam edilebilir, kaliteli, kapsayıcı mesleki eğitime yön vermesi için e, işbirliği yaptığımız Türkiye Esnaf Sanatkarlar Konfederasyonu'nun sayın temsilcisi Fuat Elvan, yine Çalışma Genel Müdürlüğü'nden, Çalışma Bakanlığı Genel e, Çalışma Bakanlığı'ndan Turan Türk, Milli Eğitim Bakanlığı'ndan Osman Dolgunyürek, e, mevsimlik tarım başta olmak üzere çocuk işçiliğinin farklı tezahürleri, e, ailelerin yapıları, çocuk işçiliğini iten temel nedenler, aradaki aktörlerin rol ve sorumluluklarına dair pek çok kanıt temelli, hem bilgi ettiğimiz hem kanıt temelli politika çerçevesi çizdiğimiz sivil toplum kuruluşlarının başında yer alan Kalkınma Atölyesi'nin değerli temsilcileri Ertan Bey, Gözde Hanım, e, illerden kurumların temsilcileri bir aradayız. Özellikle Eksi yirmi beş Derneği'ne de teşekkürlerimizi iletmek isterim. E, mesleki eğitimde istendik değişimler, dönüşümler için bize hem uzmanlıklarını hem deneyimlerini paylaştıkları ve e, bu programa da vesile olacak biçimde e, bilgilerini paylaştıkları için çok teşekkürler. Hep birlikte bir aradayız. Konumuz ESOP Başkanımızın da belirttiği gibi bu il özelinde mesleki eğitimi daha iyi bir noktaya taşımak, öğrenci odağında iş sağlığı güvenliğini sağlayarak mesleki eğitim almaktan gurur duyan çocuklar, gençlerle hem sektörlere katkı yapmak hem bu vesileyle mesleki eğitim öğrenirken maalesef çocuk işçiliği riski tehdidi altında olan gençleri bu riskten uzak tutacak bir planlama yapmak niyetiyle bir aradayız. Unicef biliyorsunuz devlet kuruluşları arasında çocuk haklarına odaklanan B M Ajansı. Türkiye'deki varlığı bin dokuz yüz elli yıllara dayanıyor. Kuruluşu zaten İkinci Dünya Savaşı'nı takiben. Dolayısıyla değişen dönüşen sosyoekonomik politik konjonktür çerçevesinde uzun yıllardır farklı hükümetlerle bu ülkede de çocuk hakları alanında kamuyu, sivil toplum örgütlerini, özel sektörü destekleyerek fayda sağlamak görevini üstleniyor. Bu bağlamda mesleki eğitim bizim altını çizdiğimiz gibi çocuk işçiliğinin önlenmesi bakımından çok önemli bir yerde duruyor. Aynı zamanda e, gençlerin istihdam edilebilir meslek edinme, iş öğrenme olanaklarına e, ulaşma imkanları desteklemek bakımından da e, kritik bir yerde duruyor. Uzun uzun bizim Unicef Türkiye Ofisi olarak hem TESK'lerin Çalışma Bakanlığı'yla hem Milli Eğitim Bakanlığı'yla yaptığımız programlardan söz etmeyeceğim. Meslektaşım Melih Bey ifade ediyor olacak, keza Fuat Bey, Osman Bey ifade ediyor olacaklar. Ben de ESOK Başkanımızın temennilerine katılarak sözlerimi tamamlamak isterim. Sizlerin her birinizin katkılarıyla ve takip eden taahhütleriyle devam edecek olan umuyoruz ki enerjileriyle valiliğimizin himayesinde Eskişehir için bu konuyu daha iyi bir noktaya taşıyacağız. Katkılarınız için şimdiden kurum adına çok teşekkür ediyorum. Sizleri saygıyla selamlıyorum.
Unicef Sosyal Politika Sorumlusu Sayın Dilek Karagöz'e konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Sayın konuklarımız, Tepebaşı Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Ataç ve Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ayşe Ünlüce, çalıştayımız münasebetiyle mesaj göndererek başarı dilekleri bulunmuşlardır. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Vali Vali Yardımcımız Sayın Ali Çetin'i konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Hepinizi en içten duygularımla selamlıyorum. Bu önemli e, toplantının geleceğimiz olan çocuklarımız için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Eskişehir Esnaf ve Sanatkar Odaları Birliği, Türkiye Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Konfederasyonu ve UNICEF'in koordinasyonunda gerçekleşen bu buluşma, çocuk işçiliğiyle mücadele kararlılığının bir ürünüdür. Çocuk işçiliğinin önlenmesi, çocuk hakları ve iş ilkelerinin desteklenmesi programının başarısı, bir dileğin, temenninin ötesinde hepimiz için bir sorumluluğun konusudur. Emanetimiz olan çocuklar bir iş gücü, beşeri sermaye değildir. Çocuk işlenmeye bekleyen bir cevherdir. Tertemiz bembeyaz bir sayfadır. Çocuğun yeri okuldur. Çocuğun eline ne kağıt, mendil, ne tatil, ne başka bir şey yakışır. Çocuğun eline en çok kalem, defter, kitap yakışır. Çocuklar işçi değil, mutlu olmalıdır. Çocukluğunda iyi eğitim almayan, şefkatten, sevgiden uzak kalan bireyler, gelecekte çeşitli sorunların kaynağıdır. Küçücük yaşta tarlada, sokakta çalışmak zorunda kalan çocuklar, tüm toplumu ilgilendiren bir ayıptır. Bu ayıptan kurtulmanın yolu, vatandaşlarımızın bilinçlenmesinden ve eğitimden geçmektedir.
Değerli katılımcılar, bugün gerek dünyada gerekse ülkemizde çocuğa ilişkin sorunların temelinden çözecek etkin politikalar üretmeliyiz. Çocukları, iş, çocukları işçiliğin konusu haline getiren tüm sebepler iyi tespit edilmeli, çözüme hepimiz ortak olmalıyız. Çözümün parçası olmayanlar sorunun tarafı olurlar. Çocuk işçiliği sorunu aklı ve vicdanı olan her bireyin sorunudur. Çocukların güvende olmadığı bir toplum güvende değildir. Güvenin çatısı ise aile ve okuldur. Valiliğimiz bu konuda kararlı bir adım atarak aktif çalışmalar yürütmektedir. Eskişehirlerin desteği ve kurumların ortak çabası ile sevindirici sonuçlar alınmaktadır. Çocuk işçiliğinin bir başka boyutu ise çocukların ve yardımseverlerin istismar edilerek çocukların dilendirilmesidir. Bu istismar, mendil, su satmak gibi farklı görünümlerle gündelik hayatının içinde sürdürülmektedir. Çocukların güvenli bir şekilde büyümelerini ve topluma yararlı bireyler olarak yetişmelerini sağlamayı hedefliyoruz. yirmi dört Ekim iki bin yirmi üçte yayınladığımız dilencilikle mücadele edilmesi hakkındaki genelge ile sokakta çalışan, sokakta çocukların çalıştırılması ve dilendirilmesi yasaklanmıştır. Yasaklamanın ötesinde saptanan sorunlar aile, eğitim, sağlık, spor, ekonomi gibi farklı yönlerden ele alınıp çözüme kavuşturulmaktadır. Çocuklarımızın güvenli bir şekilde yaşamalarını sağlamak, eğitimlerini sürdürmelerini desteklemek için il genelinde yoğun gayret sarf edilmektedir. Bütün kurum ve kuruluşlarımızla işbirliği içerisinde bu çalışmalarımızı gerçekleştiriyoruz. Bu vesileyle başta oda yönetimleri olmak üzere ilgili kurumlarımıza, tüm esnaf ve sanatkarlarımıza ve tüm Eskişehir'e katkılarından dolayı teşekkür ediyorum. Ekonomik sorunlar, çarpık kentleşme, kayıt dışılık, insani krizler ve mültecilik gibi sorunlar çocuk işçiliğini beslemektedir. Mevsimlik tarım işçilerinde, işçilerinde çocukların çalıştırılmasının çözümü, ailelerini bilinçlendirmek ve eğitime ulaşımın imkanını arttırmaktır. İl Milli Eğitim Müdürlüğümüz son bir yılda yarı göçer aileler ile mevsimlik tarım işçisi ailelerin çocuklarına eğitim desteğine yönelik olarak elli iki kişinin katıldığı üç kurs açmıştır. Değerli katılımcılar, hepinizin bildiği çok anlamlı bir söz var. Bu dünya bize atalarımızdan miras kalmadı, biz onu çocuklarımızdan ödünç aldık. Bu bilinçle çocuklarımızı ilgilendiren tüm sorunları çözmek boynumuzun borcudur.
Çocuklarımıza mesleki eğitim verilmesi, onlara meslek kazandırılması ise diğer bir sorumluluk alanımızdır. Güçlü bir sanayi ve hizmet sektörü için odalarımızla birlikte mesleki eğitime daha bir özenle yaklaşmak gerekmektedir. Mesleki eğitim merkezlerimizde eğitim alan çocuklarımız geleceğin ustaları, işverenleri olacaklardır. Verilen eğitimin işbaşı programlarındaki yararlarından dolayı esnaf ve sanatkar odalarına teşekkür ediyorum. Odalara bağlı iş yerlerinde eğitimler çocuklarımızın en iyi beceriler donatılmaları açısından son derece önemlidir. İşbaşı eğitim sürecinin niteliği çocuklarımızın mesleği sevmesi, benimsemesi ve başarısı için belirleyicidir. İşbaşı eğitim sürecinin temeli ise çocuklarımızın haklarıdır. İşbaşı eğitimi bir dizi hakların ve güvenli çalışma ortamının üzerine inşa edilmelidir. Bu süreci destekleyici etmenlerin neler olduğu ve uygulamada nasıl karşılık bulduğu burada değerlendirilecek ve bir eylem planı hazırlanacaktır. Eylem planının çocuklarımızın sağlıklı ve güvenli bir ortamda mesleki becerilerini geliştirmesine vesile olmasını diliyorum. Çocuk işçiliği noktasında gösterdiği duyarlılık nedeniyle başta Unicef olmak üzere esnaf ve sanatkar odamıza, ilgili kurumlarımıza teşekkür ediyorum. Gayretlerin daim olmasını diliyorum. El birliğinin sonucunun parlaklığı geleceğimizin de parlaklığıdır. Eylem planının hazırlanmasına emeği geçenleri kutluyor. Uygulamada kolaylıklar diliyorum. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Sayın Valimize konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Sayın konuklarımız, çalıştay sunumlarımızda ilk olarak çocuk işçiliğinin genel görünümü konulu sunumlarını yapmak üzere Unicef Sosyal Politika Sorumlusu Sayın Melih Akın'ı kürsüye davet ediyorum.
Sayın Vali Yardımcılarım, Eskişehir Esnaf Odaları'nın değerli başkanı, değerli oda başkanları, Eskişehir'den toplantıya katılım sağlayan kamu kurumlarının ve sivil toplum kuruluşlarının değerli katılımcıları ve Ankara'dan bize destek olan değerli meslektaşlarım, hepinizi Birleşmiş Milletler Çocuklara Yardım Fonu Unicef adına saygıyla selamlayarak sözlerime başlamak isterim. Ee, İsmim Melih Akın, UNICEF'te yedi seneden bu yana çalışıyorum. Ama öncesinde on yedi sene kamuda Çalışma Bakanlığı uzman olarak da çalıştım. Hem çocuk işçiliğinin önlenmesine ilişkin projelerde hem de istihdam, eğitim, sosyal ikame gibi alanlardaki programların hem yazım hem yönetimi noktasında görev aldım. Bu kapsamda sizlerle bugün beraber olmaktan gerçekten e, hissettiğim mutluluğu ifade ederek e, sunumun kapsamını size aktarmak isterim. Çocuk işçiliği dediğimiz zaman aslında e, akla farklı farklı kurumlar da gelebiliyor. Bu çerçevede UNICEF'in çocuk işçiliği çerçevesinde neler yaptığı, UNICEF'in çocuk işçiliği ilişkin programının e, temel çerçevesinde neler var, bunları sizlere aktarmak isterim. Çocuk hakları aslında daha genel bir kapsam ve çocuk işçiliği dediğimiz zaman çocuk hakları ihlallerinden sadece bir tanesini oluşturuyor. Bu kapsamda UNICEF'in çocuk işçiliği ilişkin programını oluşturan Birleşmiş Milletler Çocuk Hakları İş İlkeleri Programı kapsamında neler var? Dünyada ve Türkiye'de çocuk işçiliği genel görünümü ne? Buna ilişkin temel verilerde hangi noktadayız? Bunları paylaştıktan sonra da Türkiye'de yürüttüğümüz programlara